Annem.
Bahçe bitti mi Zülkar?
Bitirdim annem. Var mı başka bir emrin?
Valla aslında var.
Söyle annem.
Ya geçen Cemre geldiğinde valla kocaman olmuş kuzum. Abdullah'ın da maşallahı var.
Allah'ım esirgesi, çocuklar hemen büyüyor anne.
Onlara yeni kıyafet alayım diyorum. Ha, beraber çıkalım da sen de bana yardım et, olur mu?
Tamam annem, gidelim.
İyi, ben hazırlanayım da o zaman çıkarız.
Tamam.
Ay şunlara bak. Ay vallaha. Vallaha neler yapmışlar, ne güzel şeyler var. İnsanın hepsine alası geliyor.
Ya anne kurban olayım, güzel güzel de bu etiket fiyatları ne ya? Çocuklar bunu iki kere giyinecek. Yazık günah.
Öyle öyle, evet. Aa, ay ne işi var bu mendeburun burada?
Anne biz gidelim mi?
Niye gidecekmişim ben? Hayatta gitmem. Ne öyle kaçar gibi. Gidecekse o gitsin.
Tamam annem.
Sen bak bakayım. Hı? Şuna ne renkler alıyor bu? Bunun hafif karnı da çıkmış çünkü. Cinsiyet bellidir.
Boşuna anlamaya çalışmayın. Cinsiyeti belli oldu ama ben öğrenmek istemedim.
Ay hadi oradan. Sen de kendini göstermek için buralara kadar gelmediysen ben de pembe değilim.
Ha sen hala kendini önemli sanıyorsun. Yazık. Tam tersi olmasın. Ne de olsa beni takip ettirmeye meraklı olan sensin. İstersen ben günlük programımı yollayayım yaverine, o sana iletir.
Allah ıslah etsin. Yüzsüz.
Amin.
Hadi.
Gel annem gel, gel.
Hepsi bu kadar mı?
Hı, bunlar. Yalnız şu kadının aldıklarını da ödeyeceğim ben. Kendisi benim kocamın çocuğunu taşıyor. Şimdi hak geçmesin.
Tamam, peki.
Sen istenmediğin yerde dura dura kafayı iyice üşüttün herhalde. Neyse bu hırçınlığını sevilmemene bağlıyorum.
Sen evli adamdan çocuk sahibi oluyorsun. Ama sokaklarda rahat rahat dolaşmaya utanmıyorsun değil mi?
Kaşınma Pinko.
Annem gel. Boş ver bu çirkefi.
Hepsi bu kadar.
Nakit ödeyeceğim. Buyurun.
Teşekkürler. İyi günler.
Ver annem.
İyi günler.
Yakında her şey ortaya çıkacak nasılsa.
O zaman suratının şeklini çok merak ediyorum işte.
İşte Hikmet'in oğlu vardı. O da evlenmiş, boşanmış. Bizimkileri görüştürelim diyorum.
Destur Hanım. Kızın daha iddeti dolmadı.
Aman canım işte. Biz onları tanıştırıp da onlar anlaşana kadar dolar.
Evlilikle bozma. Yapma. Bak Fatih'i evlendirdin, şimdi şikayet ediyorsun. Müdahale etme.
Alev Hanım'ı gördüm ben bugün mağazada. Çocuğuna kıyafet bakıyordu.
Hanım ben bunları konuşmak istemiyorum.
Ben zaten sana bir şey demeyecektim de işte dayanamadım. Hiç arayıp sormuyor değil mi seni?
Ben yatıyorum. Hayırlı geceler.
Tamam tamam Abdullah Bey, sustum.